İnfo Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün Genel Müdür Yardımcımız Mert Yılmaz'la beraber piyasalara ilişkin beklentileri ele alacağız. Mert Bey hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Şimdi önümüzdeki hafta piyasalar için çok önemli olacak. Merkez Bankası sonrasında yatırımcılar hangi gelişmeleri takip etmeli? Borsada en kötü senaryo geride mi kaldı ya da dip görüldü mü? Bundan sonraki süreçte bilanço mu ya da yurt içi gelişmeler mi, yurt dışı gelişmeler mi, hangi faktörler etkili olacak?
D şıkkı var mı hepsi diye? Valla zor günlerden geçiyoruz. Yani aslında iç siyasetle başlayan, sonrasında tarifelerle bizim araya bayram tatiliyle girdiğimiz, sonrasında tarifelerin geldiği ve şu anda aslında neyin içinde neyi, hangi gelişmenin ne kadar etkisi var onu da ayırmakta zorlanıyoruz açıkçası. Ama ana etken şimdilik benim gördüğüm en azından iç siyaset tarafındaki gelişmelerde bir normalleşme var. Tansiyon yavaş yavaş düşüyor gibi gözüküyor. Umarım da öyle olur. Ama dış taraftaki yani tarifeler konusundaki o süreç devam ediyor. Yani altının fiyatından zaten görülüyor. İşte Başkan Powell'ın söyledikleri, yani bunun etkisi bizim düşündüğümüzden <clears throat> pardon büyük ve uzun zamana yayılabilir açıklaması bile bir anda altın fiyatlarını işte 3357 dolara kadar getirdi. Bir tarihi zirve. Dolayısıyla hiçbir şey için yani kötü fiyat performansı aşağı gelenler için dibi gördü diyemeyiz. Yukarı yönlü devam edenler için de tamam burası zirvedir demek için erken. Bilanço konusu tabii ki bizim açımızdan önemli. Yani her hisse senedi piyasası için önemli ama bu arada çok gündemde olacağını ya da piyasanın yönünü değiştirecek güçte olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ben dibin görüldüğü görüşünde değilim. Yani en azından onu teyit edecek bir bilgi yok elimizde. Öyle düzelteyim ifademi. Bir kere yukarı doğru hareketler çok zayıf kalıyoruz. İşlem hacmi çok dar. Birkaç hisse senediyle ki son zamanlarda özellikle Akbank ve Türk Hava Yolları'ndaki alışlarla piyasa biraz tutunuyor gibi. Yani bence 9550'nin bir aşılması lazım önce. O aşılırsa ancak işte 9850, 9900'lere doğru bir hareketlenme. Ama tüm bunlar özellikle Çin-Amerika arasındaki ilişkiler, bu tarifeler konusu nasıl şekillenecek? Orada da sanki tansiyon biraz normalleşiyormuş gibi bir hal var. Yani içerideki tansiyon normalleşir. Yanına bir de dışarıdan gelen dalganın en azından bir makul hal aldığını, her gün böyle karşılıklı bir masa tenisi maçı gibi tarifelerin havada uçuşmadığı bir şey görürsek bir miktar daha rahat nefes alabiliriz. Ama şunu söyleyeyim, dediğim gibi muazzam bir belirsizlik. Bence son zamanların en büyük belirsizliğini yaşıyoruz. Dolayısıyla dibi gördük diyemem. Ama söyleyebileceğim şey şu. Yeni ve farklı bir risk ortaya çıkmadığı sürece gerek içeride gerek dışarıda olur da piyasa 9000'in altına kayacak olursa 8800, 8700 oralara net alıcı olacağım. Şu anda biraz daha izlemekten yanayım. Zaten işlem hacmindeki daralma da bize onu gösteriyor. Herkes hangi fiyat seviyesinden alırsan al zaten zararda olduğu için kimse o pozisyonunu kapatmak istemiyor.
Dolayısıyla yeni alım yapacak para da yok neredeyse kimsede. Kredili işlemlerde zaten çok büyük bir sorun yaşandı. Yani yatırımcılardaki kayıp açısından bakıldığında bu belirsizlik ortamında çok net bir şey söylemek mümkün değil. İnşallah daha sonraki yayınlarda daha net bir şey söyleriz ama ben en azından şunu söyleyeyim. Hani ilk defa katıldım, çok da negatif konuşmayayım en azından. Bir daha çağırmazsınız yoksa. <laughs> Belki dipte değiliz ama dibe yakın yerlerdeyiz. Yani en kötüsünün en kötü senaryonun önemli bir kısmını geride bıraktığımızı düşünüyorum. Ama bizi buradan yukarı taşıyacak, yani dünyada hisse senetleri piyasasını ve bizi burada Borsa İstanbul'da hızlıca yukarı taşıyacak bir hikayeye ihtiyacımız var. Esas sorun bence orası. Onu ancak bizim açımızdan Avrupa Birliği ile ilişkilerde daha önemli adımların atılması olabilir. Dışarıda da tarifeler konusunda özellikle belki Trump'la Xi arasındaki bir görüşme ve sonrasında bir normalleşme adımı gelebilir, olabilir orası.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Mert Yılmaz için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Daha fazlası için İnfo Yatırım'ı takip etmeyi unutmayın.